Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cuma gecesi gecelerin en şereflisi, Cuma günü günlerin en şereflisidir. Cuma günü müminlerin bayramıdır. Cuma günü fakir ve miskinlerin haccıdır. Cuma günü öyle bir gün ki Cuma namazına iştirak eden, Cuma'nın heyecanını hisseden ehli imandan her cuma 600 bin kişi cehennemden azat edilir. Estaizu billah. وَالطَّيْرُ صَافَّتْ كُلٌّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ وَتَسْبِحَهُ. Allah'ımız buyuruyor, gökyüzündeki kuşlar huzurla dururlar, Allah'ı tesbih ederler, Allah'ı zikrederler. Cuma günü işte bütün kuşlar birbirlerine haber verirler. Bugün cuma günüdür. Tesbihinizi, zikrinizi arttırın. Cuma günü öyle bir gün ki, Cuma günü veya gecesi vefat eden ehli iman, kabir fitnesinden, azabından emin olur ve şehitler defterine kaydedilir. Cuma gününün böyle bir fazileti var. Cuma günü öyle bir gün ki normal her gün, haftanın her günü cehennem tutuşturulur. Cuma günü cehennem sakinleşir, yatıştırılır. Cuma günü böyle bir gün. Cuma gecesi duaların reddolmadığı bir gecedir. Cuma gecesi veya cuma günü Duhan Sure-i Cellesini okuyan kimseye cennette bir köşk inşa edilir. Cuma günü Kehf Sure-i Cellesini okuyan, ki Kehf Sure-i Cellesi azameti ve heybeti yerle gök arasını doldurur. Cuma günü Kehf Sure-i Cellesini okuyan her iki cuma arasını nurlandırır. Cuma günü Kehf Sure-i Cellesini okuyan kendisiyle Kabe-i Muazzama arasında bir hayt-i nurani açılır. Nurani bir hat açılır. Nurlanır, kendisiyle Kabe arası nurlanır. Cuma günü böyle bir gün. Cuma günü aynı zamanda salavat-ı şerifenin bolca okunması teşvik edildiği bir gündür. Ameller pazartesi ve perşembe günleri Cenab-ı Hakk'a takdim edilirken, cuma günleri vefat eden anne babaya amellerimiz takdim ediliyor. Ve cuma günü amellerimiz Resul-i Ekrem'e de takdim ediliyor. Onun için bolca salavat-ı şerife okumak gerekiyor.
Cuma günü veya gecesi 100 kez salavat-ı şerife okuyanın 70 dünyalık, 30 ahiretlik ihtiyacı giderilir. Ebu Talib-i Mekke Hazretleri Kutul Kulub kitabında diyor ki Cuma günü 80 defa salavat-ı şerife okuyanın 80 yıllık günahları affedilir. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lissalati min yevmil cuma'ati fes'av. Ey ehli iman! Ey ehli iman! Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman cuma namazına koşun. Buradaki koşun fiziki olarak değil. Cuma'nın heyecanını yaşayın. Cuma'nın hazırlığı içinde olun. İhtimamı içinde olun. Dikkati içinde olun. Böyle bir gün. Fes'av ila zikrillahi ve zarul bey'. Allah'ın zikrine koşun. Ve zarul bey'. Alışverişi durdurun. Hayatı durdurun. Bu cuma günündeki mükafatlar karşısında dünya ticaretine ifade eder ki ahiret ticaretine koşacağız. Şimdi bu mükafatlar, bu iltifatlar, bu ihsanlar cumaya iştirak edersen vardır. Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bu mükafatları bilen bir insan dünya hayatına, dünya metaına dalar mı? Hemen ne yapar? Cuma namazına koşar. Yine cuma günü cennette ehli iman ne zaman Cenab-ı Hakk'ı zikredecek? Cuma günleri Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyre gidecek, ziyaret edecek. Cuma günü aynı zamanda nikah günüdür. Hazreti Havva, Hazreti Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva annemizin nikahı cuma günü kıyılmıştır. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'la Belkıs'ın nikahları cuma günü kıyılmıştır. Hazreti Musa Aleyhisselam'la Safura'nın nikahları cuma günü kıyılmıştır. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Hatice Kübra annemizin nikahı cuma günü kıyılmıştır. Ya onun için cuma günü dünya metaanın cuma saatinde durdurulması lazım. Ne mükafatlar var, ne ihsanlar var bu cuma gününde. Bir kimse cuma günü gusleder, erkenden camiye gider ve imama yakın oturup susar, boş sözlerle meşgul olmazsa attığı her adım için bir senelik namaz ve oruç ibadetinin sevabı var. Mükafat az mıdır? Her bir adımına bir senelik namaz, bir senelik oruç sevabı vardır. Daha sahabe-i kiram efendilerimiz hayattayken Tabi'nin büyüklerinden Said İbni Müseyyep vardır. Sahabeye gelen fetvaları ona yönlendirirlerdi. Gidin Said İbni Müseyyep sizin fetvanızı versin. Aynı zamanda Said İbni Müseyyep Buhari ve Müslim-i Şeriflerde rivayetleri vardır. Ebu Hureyre Hazretleri en çok hadis-i şerif rivayet eden Ebu Hureyre Hazretleri'nin de damadıdır. Şöyle diyor Said İbni Müseyyep Hazretleri. Diyor ki Cuma namazında bulunmak nafile hac ibadetinden daha sevimlidir. Cuma namazına erken gitmek hacda kesilen kurban yerine geçer. Cuma'nın böyle bir ikramı var. Allah Cuma'ya iştirak edenlere böyle ihsanda bulunuyor. Onun için Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Cuma gününe büyük bir önem vermiş. Cuma namazına büyük bir teşvikte bulunmuş. Efendim Cuma namazına iştirak edeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, tekrar tekrar ifade etmekte fayda var. Ben Miraç gecesi semalara çıkarıldığım zaman 70 şehir gördüm. Her şehrin büyüklüğü dünyanın 70 kadar büyüklüğü kadar büyüklükte. Ve bütün bu şehirler meleklerle hınca hınç dolu. Melekler sürekli Allah'ı tesbih ediyorlar, Allah'ı anıyorlar, dua ediyorlar ve dualarında şöyle diyorlardı. Ey Rabbimiz! Cuma namazına gidenleri mağfiret et. Cuma namazı için gusül abdesti alanları mağfiret et diye dua ediyorlardı. Ne muazzam bir gün. Peki ya cuma namazını kasten terk edenlere ne var? Hiçbir mazereti yok. Büyük ikazlar var, büyük uyarılar var. Mazeretsiz 3 cumayı üstte terk eden kimsenin kalbi mühürlenir. Onun kalbine daha rahmet inmez. Duası göklere yükselmez, kabul olunmaz. Cumayı terk eden adam tövbe etmedikçe onun ömründen ve malından bereket kaldırılır. Halkın içinde herkes tarafından horlanmış bir şekilde ölür. Cumayı terk eden bir insan ne kadar yese de doymak bilmez ve aç ölür. Canı zahmetle çıkar. Kabri karanlık olur, nur olmaz. Kabri daralır, kemikleri, kaburgaları birbirinden geçirilir. Hesabı çetin olur ve uzun sürer. Büyük muhaddis Ali el-Muttaki Kenzül Ummal isimli kitabında şöyle bir hadiseyi bize naklediyor. Hazreti Ebu Bekir'den naklediyor radıyallahu teala anhu. Hazreti Ebu Bekir diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bir kimse şartlarına, adabına riayet ederek cuma namazına gitse, cuma namazına iştirak ederse, cuma bittikten sonra o kula 200 senelik ecir ve mükafat yazılır. 200 senelik az bir mükafat mıdır?
Cuma namazının adabına, edebine, şartına riayet ederek cuma namazına giden bir kimse 200 senelik bir salih amel sevabı ona yazılır. Cenab-ı Hak Cuma'nın ehemmiyetini bilen, kadrini bilen kullarından eylesin. Cuma'ya iltifat eden, Cuma'nın da kendisine iltifat ettiği kullarından eylesin inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.